Merhaba arkadaşlar, bugün kanallarınızı inceliyorum serimizin on altıncı bölümüyle karşınızdayım. Serimizi bilmeyenler için hemen serimizi kısa bir şekilde anlatayım. Önümüzde bir çark var. Bu çarkı çevireceğim ve çarkta çıkan kişinin kanalını inceleyeceğim. Siz de bu çarka katılmak istiyorsanız like ve yorum atarak katılabilirsiniz. Şu anki çarkta bir önceki videoya like ve yorum atan herkesi yazdım. Ee, dediğim gibi siz de katılmak istiyorsanız like atmanız ve yorumlara katılıyorum gibi şeyler yazmanız yeterli. Ee, şimdi çarkımı çeviriyorum. Bu arada bu tamamen şans. Ee, bir önceki videoya benim neden benim kanalımı neden incelemedin diyenler olmuş. Bu tamamen şans oluyor. Evet, çarkımız dönsün. Dragon T R çıktı. Hemen Dragon T R'nin kanalını inceleyelim. Dragon T R'nin kanalına geldik. Toplam iki yüz otuz iki abonesi var. Ben hemen abone oluyorum ve iki yüz otuz üç abonesi oluyor. Siz de abone olmayı unutmayın. Linkini açıklama kısmına koyuyorum. Mutlaka linke tıklayıp abone olun. E, profilinde kırmızı, e, bir daire var ve dairede gülen yüzler var. E, banner'ında Brawl Stars karakterleri var. E, ana sayfası bu şekildeydi. Hemen videolar kısmına bakalım. En son videosunu at-, altı gün önce atmış, altmış beş görüntülenme elde etmiş. Hemen en fazla izlenen videosuna bakalım. En fazla izlenen videosu da on bir bin izlenme almış. Onu da bir ay önce atmış. Hemen en eski, en eski videosuna bakalım. En eski videosunu da on bir ay önce atmış. Yani bu kanal on bir aylık bir kanal. Ee, videolar kısmına geçelim. Oynatma listelerine geldik. Oynatma listeleri var. Çok güzel. Buraları bayağı doldurmuş. Hemen kanallar kısmı sadece bir kanal, e, öneriliyor. Hakkında kısma bakalım. Brawl Stars eğlence içerikler ve daha fazla, fazlası yazmış. E, beş Nisan iki bin yirmi tarihinde de kanalını açmış. yirmi üç bin de, e, görüntülenmesi var. Hatta yirmi dört bin olacak. E, hemen eksiklerini söyleyelim arkadaşımızın. Videolarına bakıyoruz. Videoları bu arada gayet güzel. Ee, videolarının küçük resimleri var. Thumbnail'leri var. Gayet güzel videoları var. Ee, umarım videoların montajı falan da iyidir. Bu arada başlıkları da güzel atıyor. Bakın El Primo aldım. Soru işareti, e, falan koymuş. Yani bu kanalı ben açıkçası beğendim. Açıklama kısmına linkini koyuyorum. Mutlaka ziyaret etmeyi unutmayın. Şimdi ikinci arkadaşımızı belirlemek için çarkımıza geçelim.
Çarkımıza geldik ve çarkı çeviriyorum. Evet, çarkımız çevrilsin. Dediğim gibi like e, atıp ve yorumlara katılıyorum. Benim de kanalımı incele gibi şeyler yazarsınız. Sizin de kanalınızı koyabilirim. Evet, e, Brawler, Brawler altmış bir çıktı. Hemen Brawler altmış birin kanalını inceleyelim. Evet, e, Brawler altmış birin kanalına geldik. Toplam yirmi iki abonesi var. Ben bir tane abone hediye ediyorum ve yirmi üç abonesi oluyor. Profil fotoğrafında M harfi var e, ama anlayamadım. Hani neden M, onu çözemedim çünkü kanalın ismi B ile başlıyor. E, M harfi biraz anlamsız olmuş. B yapabilirdi veya altmış bir yapabilirdi. Banner'ı yok. Banner koyabilir. E, yirmi üç abonesi var. Dediğim gibi ana sayfası bu şekildeydi. Hemen videolar kısmına geçelim. Evet, videolar kısmına geldiğimizde en son videosunu bir ay önce atmış. O da elli dokuz görüntülenme olmuş. Ee, daha sık videolar atabilir. Ne kadar e, fazla video atarsa, ne kadar sık sık video atarsa o kadar kanalı hızlı bir şekilde gelişir. Ee, hemen en fazla izlenen videosuna bakıyoruz. En fazla izlenen videosu da yüz elli beş görüntülenme olmuş. En eskiye bakıyoruz. En eski videosunda dört ay önce atmış. Ee, daha sık videolar atabilir. Kanalının gelişmesi istiyorsa, kanalının e, gelişmesini istiyorsa daha sık videolar atarsa kanalı daha iyi gelişir. E, videolarına küçük resim koyabilirsin, thumbnail falan koyabilirsin. Neyse, videolar kısmına geçelim. Oynatma listelerine bakalım. Oynatma listesi yok. E, oynatma listesi koyarsan daha iyi olur. Kanallar zaten önemli değil. Evet, hakkında kısmında yazmamış. Hakkında kısmı çok önemli bir şey. Hani sizin kanalınızda da yoksa mutlaka e, koyun çünkü e, abonelerinizin, takipçilerinizin sizin hakkında bilgiler e, edinmesi e, iyi oluyor. Yani sizin hakkında bilgiler edinmesi, ne diyorum ben ya? Hakkında kısmını koymalısınız. E, çünkü takipçileriniz sizin hakkında bilgileri öğrenmeli. Ben de hakkında kısmını yazdım. Siz de yazmadıysanız yazarsanız kanalımız daha çok güzel olur. E, yirmi Aralık iki bin yirmi tarihinde katılmış. yedi yüz yirmi yedi görüntülenme elde etmiş. E, güzel, görüntülenmesi güzel. Onun dışında e, ne gösterebilirim? Başka gösterebilecek bir şey yok ama e, profil fotoğrafını daha iyi bir şey koyarsa daha iyi olur, güzel olur. E, onun dışında e, başka bir şey yok. Hatta ben bildirimleri de açıyorum. Brawler altmış birin kanalının linkini açıklama kısmına koyuyorum. Mutlaka linke tıklayıp kanalı ziyaret edin. Ee, şimdi üçüncü arkadaşımızı belirlemek için çarkımıza geçelim.
Evet, çarkımıza geldik ve çarkı çeviriyorum. Dediğim gibi bu tamamen şans. Hani e, benden bulmayın, bu e, şans oluyor. Evet, e, kim çıktı? Gacha Ecrin çıktı. Hemen Gacha Ecrin'in kanalını inceleyelim. Gacha Ecrin'in kanalına geldik. Toplam dört abonesi var. Ben hemen e, abone oluyorum ve beş abonesi oluyor. E, kanalının kanal fotoğrafında, profil fotoğrafında bir anime e, fotoğrafı var. Anime kız fotoğrafı var. E, banner'ına bakıyoruz. Banner'da da Gacha karakteri var. Banner'da güzel olmuş. E, ana sayfası bu şekildeydi. Hemen videolar kısmına geçelim. En son videosunu bir hafta önce atmış. on beş görüntülenme elde etmiş. Hemen en fazla izlenen videosuna bakalım. En fazla izlenen videosu da yirmi dört görüntülenme olmuş. Onda ilk videom adlı video. Ee, en eski videosunda bir hafta önce atmış. Bu kanal daha yeni e, herhalde. Gördüğünüz gibi iki videosu var. Bir haftalık bir kanal. E, umarım e, iki videoyu da atıp bırakmaz. Seve seve umarım video çeker. E, oynatma listeleri yok. Kanallar yok. Hakkında kısımda eklememiş. Zaten dediğim gibi yeni bir kanal olduğu için e, kırk görüntülenmesi var. E, biraz daha zaman geçince bu artacaktır zaten. E, şimdilik kırk görüntülenme iki video için e, ideal, güzel. E, sekiz Ekim iki bin yirmi tarihinde de kanalını açmış. E, oynatma listelerini koymalısın. Videolar kısmına gelince videolarının küçük resimlerini koymalısın. Thumbnail'lerini koymalısın. Onun dışında başka da diyeceğim bir şey yok. E, Gacha Ece'nin kanalının linkini açıklama kısmına koyuyorum. Mutlaka kanalı ziyaret edip abone olabilirsiniz. Şimdilik videomuz bu şekildeydi. Diğer videolarda görüşmek üzere. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Bay bay.